Grumpy Tam hoş geldiniz. Ben Alp. Bugün sizlerle Football League 2023'te kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Kaldığımız yerden şöyle devam edemiyoruz. Telefonumda bazı sıkıntılar oldu. Ben de tablete yükledim. Tabii tablet yüklemedim. Tablet mobil telefondaki verilerimi aktarma yaptım. Yani tüm şeylerimi. Bazı oyunların save'leri direkt geldi. Bazı oyunlar ki gelmedi maalesef ki. Bu oyunki gelmedi. Yeniden yüklemek zorunda kaldım. Çünkü tablet mobildeki ölçülerle bir geldiği için sıkıntılar oldu misal. Oyun ekrandan taşıyordu yani, öyle söyleyeyim. Umarım yine o düzelmiştir. Google Play'den yeniden yükledim. Bu arada gördüğünüz gibi diğer telefon 60 Hz hız alabilirken artık 120 Hz hızları alabileceğim. Bu arada bu videoyu 2K kalitede kaydediyorum. Size de 2K olarak gelecektir diye düşünüyorum ama hala düzelmemiş mi bilmiyorum. Biraz sonra göreceğiz. Şimdi oyunu yeni yüklediğim halde hala taşmalar devam ediyor gibi. Bakın gördüğünüz gibi kenardan sanki taşıyacakmış gibi duruyor. Sanki şey yapmamışlar. Neyse, Hull City'yi seçelim. Çünkü Hull City'de yerli oyuncular olduğu için Hull City'yi seçme tercih ediyorum. Şimdi veri tabanından şöyle düzenlemeler yapabiliriz. İngiltere Süper Ligi ne ya? Oyun hala beta'da. Premier umarım yanlış yazmamışımdır. Yani ne zaman full sürüm çıkacak bilmiyorum. Takımları düzenle diyor. Takımları düzenleden benim düzeltmek istediğim Hull City'yi misal Hull City diye düzenledim. Kaydedelim. Neyse sonrasında aslında düzenlenmesi lazım. Bu oyun biraz PLS'ye biraz benziyor. Tabii bu oyunu oynarken internet bağlantısını kapatmayı unutmayın. Çünkü çok saçma sapan reklamlar çıkabiliyor. Şurada Doğukan olması lazım. 4-4-2B gibi bir şey oldu bu taktik. Futbol menajer oyunu futbol Top Eleven oynayanlar bilir taktiği. Logman var yedeklerde, duruma göre değerlendiririz. 4-2-4 taktiği diye geçiyor. Aynen bu 4-2-4 de geçebilir. PLS gibi sıfırlanmıyor. PLS'de şey oluyordu. Oyuncular şeyi sıfırlanıyordu. Siz söyleyin. Yıldız, takımın yıldız seviyesi sıfırlanıyordu. PLS'de öyleydi yanlış değilse. Oynadıkça yükseliyordu. Hadi bakalım. Bunda direkt adlika atıyor sizi. Oyun ses seviyesi iyidir umarım ya. Diri oyunda dibine kadar kısık öyle açıyordum ama bunda olmuyor yani. Var ya bir şey diyeceğim var ya, grafik kalitesi çok güzel gözüküyor gibi. Size de öyle geliyorsa ama geliyor mu bilmiyorum. <laughs> Yani tabletin şeyini gösteriyor yani. Bakalım ne olacak. İlk tablette maç deneyimi belki de bu olacak. Ateş et. İlerleyin. Sprint, dur, kısa geç, uzun geç, sıçrama. Kardeş ateş et ne ya? Şu an tablette oyun oynarken aklıma ne geliyor biliyor musun? Ufacık çocuklar oluyordu yani, eline tableti verirler oyun oynar ya. Şu an kendimi öyle hissediyorum ya. Niye öyle oldu bilmiyorum ki. Hep çocukluğumdan beri bir tabletim olmadığı için olabilir mi acaba? Hep kocaman çocuk yani. Şu an kendimi ufacık çocuk gibi hissediyorum. Hadi. Bas. Yanlış tuşa basıyormuşum. Adam çok güzel gol attı be. Deney. Golü bizim üzerimize deniyor. Paslar otomatik veriyor gibi geldi bana bazen. Keşke pas tuşunda top kapma birleşik olsa daha güzel olurdu. Çünkü bazen araya gidiyorsun.
Hadi be, tam şut çekeceğim. Ayağıma çarpmasa şöyle toplar. Çok garip paslar vermeyin. Oha, adam düştü. İyi ki var ya diğer odaya geçmişim. Çocuk uyandı, ağlamaya başladı. Onu tahmin ettim ya. Benim video çekmemi bekliyor hep. Video kaydı açınca ağlamaya başlıyor. Ya oyun ebe ne diyeceğim olmayacak ya. Böyle bitiriş mi olur ya?
The first half is over. Let's look forward to the wonderful performance in the next half.
Tam Hatay'dayız hacı yani. Bazı oyuncuların moralleri bozuk. Sıkıntı ya, biz yönetiyoruz da tam gole giderken oyunun ilk yarısı bitmesi kötü oldu.
The second half begins.
Hadi. Hocam faul var. Faul var. Faul var. Hadi. Logman. Logman.
What a great opportunity!
Çok kötü ya. Çok güzel pas. Şimdi bir pas daha. Yardır. Yardır, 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 yardır. Güzel. Çok güzel bir pozisyon. İçeri doğru pasını ver.
Passing the ball to his own.
Bekleme, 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 bekleme. Bekledin ya. Yardır. Yardırdın. Hadi be, kafaya çıktın, vurdun ama ya.
Beautiful long pass.
Hadi 1-0 kaybediyoruz ya. O kadar mücadele ettik. Son dakikalar biraz gole yaklaşır gibi olduk ama yani 0 pozisyon, böyle bir şey olamaz.
Well, it was a very tight win. The outcome is...
Adamlar bir şutluk, o da gol yani. Bakalım Cardiff karşısında ne olacak? Zorluk derecesi yüksek olduğundan. Şöyle bir şey var, reklam hala çıkıyor çünkü ben internet bağlantısını kapattığım halde oyun içinde internet bağlantısı kapatsanız da reklam çıkmaya devam ediyor, onu söyleyeyim. Bakalım bu maçta neler olacak?
Officially started.
Cardiff karşısında kazanabilecek miyiz? Şimdi pası ver. Eldar. Eldar. Eldar ver pası.
That's a good one.
Sarı. Şimdi tekrar Doğukan. Şimdi ver pası. Şimdi yine ver.
Short pass.
Eldar. Eldar yardır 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 yardır. Şimdi bas. Ağzını kırayım ya. Yukarı çekerek yapacaktık. Önce bastım sonra çektim ki olmadı.
Okay.
Önce basık. Ya önce çekik sonra basacaktık galiba. Hadi bakalım.
Shoot.
Of. Kaleci nasıl tuttum be?
One.
LTL'miz daha çok kafayı yiyor. Ozan Tufan. Ozan. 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 Hadi. Lan vurdurmadılar bir be. <laughs> Maç bitti. 0-0 ya. Bir o yana bir bu yana, bir o yana bir bu yana, bir o yana bir bu yana var ya, sinir bozucu anlar. Şimdi bir sonraki maç Blackpool ile. Ben ne yapayım ya, 90 dakikalık maçımı yayınlayayım, keseyim de mi yayınlayayım emin değilim.
It's on. The game will be quite fierce and unpredictable. You never know what will happen today.
Yani şunu şöyle hızlıca maçtayız.
We're kicking it off.
90 dakika konuşuyorum maç boyunca yani. Bu arada maç süresi 6 dakika mı yaptım? Ben onu düşüreyim ya. Boşuna yarım saat boyunca o yana bu yana bu o yana bu yana gidiyoruz.
Shoot! Goal!
Of. İkinci at.
Goal!
Buradan bu maç döner mi?
For him.
Buradan bu maç imkansız dönmez de.
Again!
Döndürürüz aslında da oynayabilsek. Oynayamıyoruz cidden var ya. Ben bırakacağım bu seriyi ya. Yorumlarda yazın. Sevim aktarılmadı buraya.
That's a good one.
Güzel goller atmışlığımız var. Hadi. Tutma. Güzel köşe vuruşu. Kaleci onu görmedi galiba köşe vuruşuna gittiğini.
Ball is out of line. Corner kick.
Hadi be. Hadi. Çok uzağa gidiyor ya.
What a great opportunity!
Koş koş koş. Pas verecek hemen birini bulalım. Benim istediğim o adam değildi ki. Bir önde bir adam daha vardı. Ona pas vermekti aslında ama. Hadi yardır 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 yardır. Hadi. Birine çarptı bence. Kaleciye nasıl tutuyor o topu ya? Hocam faul var ya. Ağzını kıracağım sizin faulünüzü çalmamanızı. Adamlarımı kaç kere yamulttular. Faul yok mu oğlum bu oyunda ya?
What a great opportunity!
O nasıl bir şey? <laughs> Bu oyun nasıl bir şey oğlum? Ben kırmızılık hareket yaptım ama garip bir şekilde topu aldım.
That's a good one.
Oyun bozuk la. Bu emülatörde çalışmamıştı bu oyun yanlış değilse.
Passing the ball to his own.
Evet, maçı terk ettim. Orada söylediğim için şey oldum, sinir oldum yani, neyse. Bir sonraki maça geçelim. Ya ben bu olmadı keseceğim.
It's on. The game will be quite fierce and unpredictable.
Montaj yapmak istemiyordum ama çoğu kısmı montaj yapacağım yani.
You never know what will happen today.
Çünkü o oynayamıyorum.
The match has begun.
Oynayamıyorum, oyun oynayamıyorum. Bırakacağım yani. Yani çünkü oyun bozuk ya. Cidden oyun bozuk ya. Bu ne hacı? Adamın dibindeysin bak, şu topu alıp yürümesi lazım ha. İlla ben söyleyince oluyor yani.
That's a good one.
Bazen çok pasla bekliyor. Bazen çok güzel paslar atıyor. Ayağa paslar atıyor. Lan kendi ayağında topu nasıl sektirirsin? Hadi. Hadi be, bir güzel gol atsam da bırakmamak için bir sebep olsaydı. Şimdi şu şekil orta yap.
Corner kick.
Çok uzun yapıyorum ortayı ya.
What a great
Adamlar da tacı bize verdi. Hadi. Vurdurmadı. Doğukan. Doğukan gidiyor. Doğukan güzel bir pozisyon. Doğukan ortası olmadı be.
beautiful long pass.
Olmadı, olmuyor, olamıyor.
That's a corner kick.
Şimdi şu şekilde bir orta yapalım. Hadi be, bu sefer de kısa düştü. Yani iyi bir orta olmadı. Hadi bakalım. Vur bakalım oradan.
Amazing shot.
Ya hadi be. Gatez geliyor. Ha, faul yoktu bunda.
An opportunity.
Niye Aa!
Goal!
Ha, gol olmuş ya.
That's a great shot.
Ben daha faul oldu sandım.
Nice goal!
Hadi bakalım. Güzel bir atak yakaladık gibi. Pas yapabiliyoruz ama yani neyse, bahaneler anlatmaya gerek yok. Şimdi burada orta olur mu? Olur.
Shoot!
Gol. Uzun bir aradan sonra sonunda gol atabildik yani. Geç.
With a shot like that, the goalkeeper doesn't have a choice.
Yani cidden garip bir gol attık. Yani oyunda bir sıkıntı ya. Zorluk seviyesini düşürmek lazım bence. Çünkü en zorda oynanmıyor oyun ya.
Through ball.
Güzel atamadılar. Adamlar son dakika. Ya bize gelse ağzını kırayım, maçı ta orada bitirirler.
This goal really boosted the players.
Adamlar var ya çatır geldiler golünü attı ya. 46 saniye fazla saymış. Şeyli saçmalığına bak ya. Bize denk geldi ya.
Both sides were strong and even in the match.
Bize denk geldi, kaç saniye fazla saydı bilmiyorum ama.
In the end,
Yok hacı. Bu oyun zorluk seviyesini ya düşüreceğiz ya yani.
Bir dakika, 3 ve 6 dakika varmış. Zorluk seviyesi bir tık düşürsek ne oluyor? Bu kırmızı en zoru galiba. Bir tık düşürünce ama nasıl bir maç olacak? Hadi bir deneyelim. Bu video uzadığı kadar uzayacak artık da. Zaten çoğu kısmı keseceğim yani.
Game is about to start. Hope to see a fierce match today.
Maç atla özelliği varmış reklam izleyerek de. Yani ne işe yarar bilmiyorum. O kadar iş yapar mı bilmiyorum.
That's the whistle. The match has officially started.
Hadi bakalım bir düşürdük. Göreceğiz bakalım. O da olmadı. Sıkıntı yani. En zor da oynanmıyor yani.
Passing the ball to his own.
Şimdi lan ne oldu? Top ayağımdan mı gitmiş benim o arada? Şuta bastım be. Basamıyoruz. Öyle bir garip alına denk geldi ki. Yani nereden bir adam döndüreyim ki ben? Nereden adam döndüreyim ben?
That's a great shot. Nice goal. There goes the ball.
Şimdi Doğukan. Pas yapabiliyorum. Biraz daha sanki oyun zorluk seviyesi düşünce paslar kolaylaştı gibi.
Short pass.
Öncekinde çok saçma paslar atarken şimdi biraz daha iyi paslar atabiliyoruz gibi diyecektim ama şu pası da geçiremememiz bir garip.
Short pass.
Hadi. Ah, şut çektik ama olmadı. Ozan Tufan. Ozan. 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 Ortası. Tete orada. Güzel. Yani yine kanattan orta gol.
Goals like this are a normal performance for him.
Başka şekilde gol atamıyoruz cidden ama. Cepheden gelebilsek atacağız da cepheden bir türlü gelemedik ki.
Again.
Şimdi bas bakalım. İki oyuncu basma var mı? Güzel pasımızı verdik. Oscar ver pasını.
Short pass.
Tekrar bir pas. İki oyuncu varken oradan pas atılmaz aslında. Aha.
That's a good one.
Adamı geçti gitti.
He just
Oo, o nasıl gol ya? Ağzını kırdın.
This goal really boosted the players.
Nasıl attın sen? Bir izleyelim bakalım. Adam mermi gibi çaktı be. Füze attı resmen ha. Bizim kaleci mal. İlk yarı ha adamlar 2-1 yapmış.
The first half was fantastic.
Biz 1-1'e getirmişiz.
Both teams were quite aggressive in the game.
Adamlar tekrar öne geçti.
Through ball.
3-1. Yok ya, bu oyun bana göre değilmiş. Al at kardeş at. Ye bir, herkes geriye gitsin. Herkes geriye gitsin. Atsın adam. Atamadım. <laughs> Gol yemeyeceğim pozisyonda gol olur. Yiyeceğim pozisyonda olmaz yani. Bir videomuzun sonuna gelen bir sonraki bölümlerde görüşmeyebiliriz yani. Artık ben bu seriyi noktalıyorum ya. Seri olarak yapıyordum ama işte telefonda güzeldi. Ben oynayamıyorum galiba bu oyunu. Onu anlamış olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.